Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kandil simidi yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum. iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke, iki yumurta sarısı beyazları üzeri için, yaklaşık yarım çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket kabartma tozu, dört su bardağı kadar un. Öncelikle tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. iki yumurta sarısını ekleyeceğim. iki yemek kaşığı sirke. Şu şekilde karıştırıyorum. Bir de üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Şimdi mahlebimizi ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Unumu azar azar ilave ediyorum. Hamurumu hazırladım. Bu şekilde yumuşak bir hamur elde ettim. Küçük parçalar koparıp elimle şekil vereceğim. Elimle şekil verdim. Önce yumurta akına, daha sonra da susama batırıyorum. Fırın tepsinin üstüne yerleştiriyorum. Yumurta beyazına ve susama buladığım simitlerimi yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Kandil simitimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.